Hello. Bugün biraz Neukölln nehirlerinde sizi de beraberimde gezdirmek istedim. Böyle huzurlu, güzel, güneşli bir günün altında otururken. Bir izleyicimden yorum gelmiş. Hep istediğinle gelen şeyleri anlatıyorsun. Biraz da isteyip de gelmeyenleri anlat diye. Çok güzel bir fikir, çok hoşuma gitti. Bugün neyi istedim de gelmediği anlatacağım. Neyi istedim de gelmediğinin konusu aslında şu. Biz bir şeyleri istediğimizde kendi bakış açımızdan, dar görüşümüzden ve gelmediğinde bunu hayır olarak algılıyoruz. Halbuki bu düzenin bize şimdi değil, henüz değil ya da daha iyisi deme şeklidir. Yani istediğin şey gelmiyorsa ya daha iyisini alacağın içindir, daha çoğunu hak ettiğin içindir ya da vakti gelmemiştir, hazır değilsindir. Hazırlanman ve hizalanman gerekiyordur. Birçok konudan örnek vereceğim ve bunların gelmemesiyle hayatım nasıl evrildi onu anlatacağım. Ben kendi yorumumu zaten anlatının içinde paylaşıyor olacağım ama neyi istedim de gelmedinin neden gelmedisini yorumlamayı size bırakıyorum kendi hayatınızda. İlişki konusundan başlayacağım. Ben buraya gelmeden önce bir romantik ilişkim vardı. Arkadaşlarım çok söyler, gözlerin adeta kör olmuştu Aslı diye. Dolayısıyla geleceğimle ilgili birçok planımı o kişiyle beraber düşünüp o kişiyle beraber yapmaya çalışıyordum. Çok ciddi sıkıntılarla o ilişkiden çıktım. Öyle böyle değil. Büyük. Ona rağmen şu an diyorum ki iyi ki o insan yok. Adeta ayağıma bir kelepçe gibi takılıp kalacakmış. Onunla buraya geldiğimi düşünüyorum, mahvolurdum. Uçamazmışım. Beni kapana kıstırmış, kafesteki bir kuş gibiymişim ve kafesin dışındaki dünyadan haberim yokmuş. Kendimi o kadar küçük ve kafesin boyutlarına uygun küçücük bir şey sanmışım ki ne kadar büyük gücüm, ne kadar büyük kanatlarım olduğunu unutturmuş bana. Dolayısıyla bazı ilişkilerin bitmesi canımızı yaksa da bu ilişkilerin bitmesinde o insanların bize ve gelecek yolumuza eşlik edemeyeceğini anlamak lazım belki. Kimi ilişkiler bu şekilde olmak zorunda değil. Bitmesi her zaman aynı anlama gelmek zorunda değil. Belki senin hizalanman gerekiyordur. Belki doğru kişi yanlış zamandır. Ki buna da çok inanmıyorum ama lafın gelişi. Sen mi hizalanmalısın yoksa insan mı seninle hizalanmıyor? Buna bakabilirsin eğer böyle bir şey yaşıyorsan. İş konusuna gelecek olursak, ben Almanya'ya gelirken ve geldiğimde de burada bir Alman şirketiyle çalışıyordum. Güzel şartları olan bir işti. Keyifliydi, önü açıktı, çok büyük paralar kazanacağım bir işti. Lakin geldikten bir ay sonra ben o işten ayrıldım. Çok acılı bir ayrılış oldu. Karın ağrılarıyla ve büyük sorgularla ayrıldım. O kadar canım yandı ki günlerce uyuyamadım. Hayatımda hiç bu kadar kafaya takmamıştım ve hep şunu sorguladım. Bu hayal ettiğim şeyleri yaşayacağımdan emindim. Her şey çok iyi gidiyordu. Ne oldu birdenbire? Nasıl bu hale geldi? Neden böyle oluyor? O kadar anlayamadım ki, o kadar canım yandı ki hem anlayamamaktan hem Birebir içinde yaşadığım hayallerimin darma duman olmasından, hem çok yaklaşmışken bir anda bitmesinden, hem de uzaktan değil artık dibine gelmişim, buradayım. Tam başlayacağız yani gümbür gümbür. Neden böyle oluyor? Bu süreçte hatta YouTube videomda şöyle bir video var. Hayatını değiştirecek izlersen başlıklı. Bunun yaşandığı dönemde çektiğim bir videoydu. Ve o dönem boyunca o videoda anlattığım şekilde o mentaliteyle ve o bakış açısıyla devam ettim. İşte en bunalımlı zamanlarında kendi yolunu bulmaya çalışırsın ya, gerçekten ait olduğun yeri bulmaya çalışırsın. Onlar sayesinde kendi işimi kurdum. Kendi işimin sahibi oldum. İyi ki günlerce uyuyamamışım. İyi ki istediğim o kariyer verilmemiş. Çünkü o kariyer benim ait olduğum yer değildi. Oraya gitseydim üç dört sene sonra farkına varsaydım çok geç olduğunu düşünebilirdim, kötü hissedebilirdim, bu dönüşü alamayabilirdim, işimi kurmaya cesaret edemeyebilirdim. İyi ki o zaman bunlar yaşanmış, bu dönüşü alabilmişim. Ben buraya güzel bir sosyal çevre hayaliyle geldim. Böyle Berlin'e geliyorum. Tabii ki farklı yaşantılara sahip ilginç insanlar ve böyle benim dünya görüşümü açacak, yükseltecek insanlarla beraber olmayı dilemiştim. Çok az arkadaşım var gerçekten adet olarak. Bunun içinde de keyifle sohbete oturduğu bir, iki, üç kişi var. Bu olmadı mesela ve neden olmadığını soruyorum. Benim yorumum şu: şu an eğer Ankara'daki gibi yoğun bir arkadaş çevrem ve programım olsaydı, öyle bir sosyal etkinlikten etkinliğe koşturuyor olsaydım ne işimi kurabilirdim, ne YouTube'umu yapabilirdim, ne diğer projelerimi yapabilirdim, ne hedeflerimi gerçekleştirebilirdim. Haftada bir iki kere dışarı çıkıyorum birkaç saat. Geri kalan vakitte tamamen kendime odaklıyım, işime odaklıyım, sağlığıma odaklıyım, sporuma odaklıyım. Bir anlamda iyi ki yok. Şu an vakti değil demek ki. Gelecekler, biliyorum o insanlar da beni arzuluyor. Çünkü bu karşılıklıdır. Sen bir şey istersen onun karşılığında da seni arzulayan, senin isteğin aracılığıyla kendini duyurmayı ve var olmayı arayan insanlar ya da şeyler vardır, olaylar vardır. Bu da aynen o biçim. Biliyorum onlar da oradalar. Birbirimize yaklaştığımızın farkındayım ama belli bir olgunluğa, belli bir raddeye gelmesi lazım bazı şeylerin demek ki. Diğer bir konuya gelelim. Ben burada henüz daha işimden ayrılmamışken bir tane bebek gibi bir ev buldum. Pembeli falan böyle tatlış tatlış bir yatak odası vardı. Çok hoş bir mutfağı vardı yine. Yüksekti fiyatı ama o zaman maddi olarak çok rahat karşılayabilecektim. O yüzden ben bu evi hemen kiraladım. Ama kiralarken içimde bir his vardı. Gerçekten emin değilim ama kaçırmak istemiyorum. Çünkü evler kapış kapış gidiyor. Kaçmasın diye aceleye getiriyorum ama içimden bir şey sürekli böyle o tuşa basamadım yani. Bir türlü onaylayamadım. Sonra o evi kiraladıktan bir hafta ya da iki hafta sonraydı işten ayrıldım. Altı ay boyunca o kirayı ödemem mümkün değildi. O eve kendimi çok layık görmüştüm. Bebek gibi bir evde. Neden olmadı diye çok üzüldüm. Bu üzüntü bir yandan gelecek kaygısını da içeriyor ve hani altı ay rahat edecekti kafam. Şimdi ben ne yapacağım, ne bulacağım?
İşim de yok şu an. Sonra evi iptal etmeye çalıştım. Biraz sıkıntı çıktı ama sonra iptal oldu. İyi ki iptal olmuş. Çünkü ben ondan çok daha ferah, ondan çok daha güzel, tam böyle İskandinav Ikea evleri olur ya, onlardan birinin içine yerleştim videolarımda gördüğünüz. Eğer o evin içine gitseydim, küçücük bir evdi ve işlek bir caddeye yakındı. Benim şu an yaşadığım yer nehrin kenarında, her sabah yürüyüş yapıyorum. Çok tatlı kafeler var, değişik insanlar var. İnsanlarla tanışıyorum, sohbet ediyorum. Nasıl oldu? Diğer eve gitmediğim için gerçek oldu. Ve nasıl oldu? Bir başkasıyla eve çıkacaktım. Son dakika iptallediği için oldu. Ve son dakika ben hani sokakta kalacağım korkusuyla ev arayışı içinde yine günlerce canhıraş çırpınışla bir şekilde buraya geldim. Ve o zaman da bana şunu öğretti zaten. Akışa bırak, çırpınmana gerek yok. Çünkü akış seni oraya götürecek, istediğine ve daha iyisine götürecek. Ee, rahat olmam gerektiğini öğretti bana. Maddi bir konuya gelelim şimdi. Şubat ayı için benim defterlerime yazdığım, ulaşmak istediğim bir aylık gelir ve kanalda takipçi sayısı vardı. Bunların ikisi de gerçekleşmedi. Ha gerçekleşse şu an ne olurdu bilmiyorum. Çünkü güzel rakamlardı. Ama şöyle bir şey oldu. Bunun neden gelmediğini de şimdi şimdi biraz çakmaya başladım. Şubat ayında YouTube'da bir sıkıntı yaşıyordum teknik olarak ve bir ay, bir buçuk ay hiç video atamadım zaten. O sürede istediğim takipçi sayısına ulaşmayı bırak, zaten kanalda aktivite yoktu. Kendimi o kadar sıkışmış ve ifadesiz hissettim ki o dönemde. Mayıs ayı için planladığım İngilizce YouTube kanalı hedefim vardı. Şubat ayında İngilizce kanalıma başladım. Daha başka birkaç proje daha vardı, onlara da girdim. Projelerimi gerçekleştirmem için çok güzel bir itici güç ve bir aralık oldu. Şubat'ta benim o istediğim gelire ve istediğim takipçi sayısına ulaşamamış olmak beni o kadar itti ki dedim ki ben bunu şu an ulaşamadıysam bir şeyleri ya eksik yaptım ya yapmam gerekeni yapmadım. Demek ki bu projeleri yapabilecek kapasitedeyim. Ertelememe ve yaya yaya yapmama gerek yok. Şu an bugün başlayabilirim. Bugün başlarsam bundan dört ay sonra koyduğum hedeflere ulaşabilirim ve ona başlamama vesile oldu. Eğer YouTube istediğim gibi gitseydi o zaman bu projelerin hiçbirine başlamayabilirdim. Şimdi şöyle diyenler olabilir ama o işte istediğin şeylere ulaşsaydın zaten bu kadar uğraşmana, projelerle şuna buna uğraşmana gerek kalmayacaktı. Ben olaya böyle bakmıyorum. Bunlar uğraş değil. Ben bunları aşkla ve zevkle yapıyorum. Bunlar benim kendimi gerçekleştirme ve ifade etme yolum zaten. İşsiz ve hiçbir şey yapmadan bir yaşantının anlamı yok. Öyle bir yaşantıyı arzulamam bile. O yüzden şu an bunun olmasının benim kendime anlam verme, benim ifademe anlam verme ve onu çoğaltma amacıma hizmet ettiğini düşünüyorum. Ve çok hoşuma gidiyor. İnanılmaz heyecanlanıyorum. Beni nereye götürecekler? Bu başladığım projelerden neler çıkacak merakla bekliyorum. Son olarak çok güncel bir haber daha. Sürekli kalıcı, uzun vadeli bir yer bulma uğraşıyla burada artık bir süredir cidden zorluklar yaşıyorum. Kolay bir süreç değil Berlin'de ev bulması, gelecek olanlara duyurulur. Bu eve girdiğim andan itibaren herkese söylediğim tek bir şey vardı. Bu ev benim olacak. Kontratı devralmam gibi bir ihtimal vardı ve her şey ona doğru ilerliyordu son dakikaya kadar. Çok umutluydum ve ev tamamen benimle bir bütün olmuş gibi hissediyordum. Aklımda bir gram şüphe yok. Bu ev benim diyorum. Çok eminim. Vizyon panoma koyduğum ev. Daha ne olabilir yani? Daha başka bir kanıta ihtiyaç var mı? Evden çıkmama iki hafta kala ev sahibimle bir konuşmamız oldu. Ve normalde hiç yapmayacağım bir şey yaptım. Adeta kumar oynadım. Ve bu kumarı oynarken içten içe biliyorum nasıl bir risk aldığımı ya da ne çıkabileceğini ama inatla o kumarı oynamak istedim ben. Sebebini bilmiyorum. Bir şey beni oraya çekti. Bunu da ayrıca başka bir videoda anlattım. Velhasıl geri dönelim konuya. Ben bu kumarı oynadım ve o kumarı kaybettiğimi düşündüm. Yani restime rest geldi. Çok sancılı birkaç günden sonra benim bu evden çıkmam gerektiğini anladım. İki haftam var. Yeniden ev arama sürecine başlayacağım. Şimdi bu çok yoğun bir süreç bu arada. Böyle dile kolay gerçekten. iki yüz üç yüz tane başvuru yapıyorsun. on yirmi tane dönüş alıyorsun. Onlardan bir iki tanesinde görüşmeye çağrılıyorsun. Evi görmeye gidiyorsun. otuz kırk kişiyle adeta bir açlık oyunları gibi düşün. Hep beraber eve saldırıyoruz. Ve ben tekrar onun içine girmek istemiyorum. O kadar zaman tüketiyor ki işim var, gücüm var. Ne onları araştırmak istiyorum, ne o mailleri atmak istiyorum, ne o evlere gitmek istiyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Artık bezmişim. Mecbursun, el mahkum yaşamaya başladım. Ne oldu dersin? İyi ki bu ev olmamış. Çünkü çok daha uygun fiyatlı, İçinde kendi spor salonu olan, sonunda şükürler olsun. Nehirde yürümeyi çok seviyorum ama gerçekten spor salonunu, ağırlık kaldırmayı çok özledim ve vücudumun ihtiyacı var. Balkonun önünde kocaman böyle bir ağaç, sessizlik, güneş alıyor. Böyle bir stüdyo buldum kendime. Zaten fiyat olarak uygun olması burada bulunmaz bir nimet. Artı bundan sonra beş ay en az kafam rahat. Bir başkasının evinde değilim. Bir başkasının evinin eşyalarının sorumluluğunu almıyorum. Aman o mu kırılacak, bu mu düşecek diye kaygıyla yaşamıyorum. Ve bu evin sahibiyle yaşanan o olaydan sonra ne kadar kötü insanlara denk gelebileceğimi, en azından ne kadar kötü niyetli yaklaşılabileceğini anlamış oldum. Bundan korunduğum için, o insanlarla bir geleceğim, bir dostluğum ilerlemediği için, o evin içinde bir sorumluluk altına girmediğim için, bir kaza bela çıkmadığı için çok mutluyum. Sanmıştım ki o benim hayalimdi, değilmiş. Bazen büyüme küçülme şeklinde, bazen büyüme durma ve yavaşlama şeklinde gözükebilir. Şu an geçtiğim stüdyo Metrekare olarak bundan büyük değil, içi Ikea gibi dizilmiş de değil. İlla bu evden çıktım daha büyük metrekareli ya da daha lüks bir eve geçmeliyim gibi bir bakışla yaklaşmadım hiç. Gönül ister tabii ki olsun ama olmuyorsa demek ki bu benim büyümek için biraz yavaşlamam gerektiğini gösteriyordur dedim. Bana yuva gibi hissettiriyor şimdiden. Yeniden kendi düzenimi, yeniden Ankara'daki düzenimi kurabileceğim için, yeniden bir süre taşınmayacağımı bilerek huzurla çalışabileceğim için çok mutluyum. Sonuç olarak bunların hepsinin gelmemesinin hayatta bir kelebek etkisi yarattığını gördüm ben kendi hayat tecrübemde ve hepsine gördüğün gibi iyi ki diyorum.
Uh, dialect, so a lot of villages there. Yeah, still today twenty
Çünkü zaman geçince anlamını anlıyorsun. Olan şeyler kadar olmayanlar da büyük dönüm noktaları ve gidişatımızı, yolumuzu belirleyen önemli adımlardan birisi oluyor. O yüzden bir şey olmuyorsa buna hayır diye anlayıp kapıların kapandığını düşünmek yerine demek ki bir dönüş alıyorum. Buradan acaba nasıl bir patikaya, nasıl başka bir yola girecek hayatım diye düşündüğünde sana bir kapı kapanmış değil, başka bir kapının açılmış olduğunu düşünüyorsun. Yani bakış açını yine her zaman söylediğim gibi kapı kapandı diye değil, çevirip yeni bir fırsat, yeni bir kapı açıldı diye gerçekten biraz sabırla, sükunetle, inançla beklediğinde işlerin senin kendi vizyonundan, bu görebildiğin bakış açınla burada bulunduğun merkez noktadan görebildiğinden çok daha fazlası, büyüğü, anlamlısı ve yücesi olduğunu görüyorsun. İnsan plan yaparmış, Tanrı gülermiş. Planlarımızı yapalım, hedeflerimizi koyalım ama bizim için daha büyük bir plan olduğunu bilelim. Bizim için daha, bizim akıl edebildiğimizden, hayal edebildiğimizden daha güzel, daha keyifli bir plan olduğuna inanalım. Şimdi sen hayır olarak algıladığın cevaplara nasıl bakıyorsun? Yorumlarda benimle lütfen paylaşmayı unutma. Seni çok seviyorum. Kendine çok iyi davran. Hoşça kal.